Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. on birinci sınıflar bu yaz ne yapmalı sorusuna cevap vermeye geldim bugün. Sevgili arkadaşlar, sizler için YouTube tarihinde hazırlanmış en detaylı programı birlikte inceleyeceğiz. Programın amacı ne? Gün be gün ne yapmamız gerekiyor? Programı nasıl kullanmanız gerekiyor? Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. T Y T etkili başlangıç kampına başlamadan önce herkes bu videoyu mutlaka ve mutlaka izlemeli. Çünkü programı nasıl yorumlayacağınızı burada birlikte konuşacağız arkadaşlar. İlk olarak programı genel bir bakış yaptıktan sonra ardından detaylarına ineceğiz. Hadi gelin programa bakalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere program önümüzde. Siz de arkadaşlar aşağıya bırakacağım linklerden programı açabilirsiniz ve e, detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar program sekiz haftadan oluşuyor. Bakın arkadaşlar şöyle hemen aşağı doğru yine birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci haftadan oluşuyor. Arkadaşlar programın iki türü var. Birincisi tüm dersleri içerisinde barındıran ancak fizik, kimya, biyoloji, tarih ve coğrafyada büyük bir kısmını içerisinde barındırıyor. Yani sekiz hafta yetecek kadar kısmını içerisinde barındırıyor. Matematik ve Türkçeyi bitiriyor. İkinci kısımda arkadaşlar sadece içerisinde matematik ve Türkçe bulunduran program. Siz isteğinize göre ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Ama büyük çoğunlukla yazın matematik ve Türkçeyi mutlaka bitirmeniz gerektiği için arkadaşlar bunu özellikle önem vermenizi istiyorum. Şimdi gelin arkadaşlar programı inceleyelim. Şimdi programın mantığı şu. Her haftanın hedefleri var ve bu hedefleri gerçekleştirmek üzere o hafta çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen birinci haftaya bakalım. Şimdi arkadaşlar birinci haftada bakın arkadaşlar burada şöyle zoom yaptığım zaman göreceksiniz. Bakın burada sarı kısımda yazılmış haftanın hedefleri var. İlk hedefleri okuyalım. Program Yaşar Hoca MathMan YouTube kanalının aşağıda belirtilen takvimlere yüklenecek videolara paraleldir. Adım adım seni videolarla destekleyeceğiz diyor. Arkadaşlar burada gün ve gün. Bakın hemen aşağıda yine böyle sarı bir kısım var. Burada bakın arkadaşlar YouTube Yaşar Hoca MathMan kamp video takvimi demiş. Burada benim tek tek hangi gün hangi videoları atacağım ve senin yukarıda hangi videolara çalışacağını yazdım. Yani arkadaşlar birlikte bir şekilde bu videolarla birlikte gidiyoruz. Şimdi gelelim bakalım burada. İkinci konu ne? Diyor ki ilk hafta planını tam olarak uygulayarak programa disiplinine alışmak. İlk olarak arkadaşlar disipline alışmanız gerekiyor. Çünkü çoğunuz belki on birinci sınıfta çok dağınık çalıştınız. Belki şimdiye kadar hiç çalışmadınız arkadaşlar. E, disiplinli bir şekilde. İlk amacımız zaten programın da hafiften hafif bir şekilde başlamasının sebebi disiplini sağlamak olacak. Şimdi bunun dışında ilk üçüncü kısımda T Y T Türkçe'de çıkan soru tiplerine uyum sağlamak ve netlerde artış sağlamaktır. İlk hedefimiz Türkçe ile ilgili bir uyum sağlamak olacakmış. Ardından T Y T matematikte klasik sorulara alışmak ve yeni sorulara ilk defa giriş yapmak olacak arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar mesela gelelim bir günümüzü inceleyelim. Nasıl gidiyor? üç seansa böldüm. Birinci seans sabah, ikinci seans gündüz, üçüncü seans E, akşam olmak üzere. Burada belli saat aralıkları verdim arkadaşlar. Bu saat aralıklarında siz önemli olan verilen görevi tamamlamanız. Hani artık bir saatte mi tamamlarsın, bir buçuk saatte mi tamamlarsın, sana kalmış bu. Ama o saat aralıklarında verilen görevi tamamlaman önemli. Yani illa da on, oradaki üç saat, dört saat oturup hiç kafanı ayırmadan çalışman gerek değil. Zaten böyle bir şeye gerek yok. Çünkü verilen ödevler üç saat, dört saat sürecek ödevler değil. Yani programdaki amacımız disiplini sağlamak, tekrar ediyorum. Şimdi gelin bakalım burada. Öncelikle pazartesi günü, pazartesi günü sabahına bakalım. Elinde bulunan çözümlü paragraf kitabından yanlışlarının çözümüne bakacaksın diyor. Onun dışında soru çözümü ve konu çalışma kısmı var. Paragraftan otuz soru çözecek. Sabah uyandın. Güzel şöyle bir kahvaltını yap. Saat dokuzda uyan. onda uyan ya da fark etmez. Git hemen otuz soru paragrafını çöz. Yapamadığın soruların çözümlerine bak. Bu birincisi. İkinciye geliyoruz. İşlem yeteneği ve sayı kavramı için YouTube'dan video izlenecek diyor. Ki videoları ben yükleyeceğim arkadaşlar. O gün saat, her gün saat on ikide videoları atarak gideceğim. Videonun soru çözümünü dur başlat tekniği uygulanacak. Şimdi şu dur başlat tekniğini bir açalım. Ee, mesela ben video çözerken bolca soru çözeceğim arkadaşlar. Bu soruları çözdüğüm sürede sen de videodaki videoyu da önce öğreneceksin anlatımında, konu anlatım kısmında öğreneceksin. Ardından soru çözümü kısmında videonun yapacağın şey şu. Ben soruyu tam çözmeden önce videoyu durduruyorsun, kendini çözmeye çalışıyorsun, sonra devam ettiriyorsun. Yani sanki böyle birlikte gidiyormuşuz gibi bir hal yaratmaya çalışacağız arkadaşlar burada. Ardından tabii ben o gün, o gün saat on ikide işlem yeteneği ve sayı kavramı, konu anlatımı ve soru çözüm videosunu yüklemiş olacağım. Bak alttan benim video takvimimi takip edebilirsin. Ardından matematikte çözemediğin soruların video çözümleri izlenip gerekli bilgiler not alınacak. T Y T soru bankaları, bankalarından elli soru çözülecek diyor arkadaşlar. Burada etkili matematik T Y T soru bankasını sizler için önerdim. Bu mutlaka olsun. Yanına birkaç tane daha, en az bir tane daha bir T Y T e, kitabı alabilirsiniz arkadaşlar. T Y T başlangıç anlamında kolay seviye bir kitap da alabilirsiniz. Şimdi burada ikinci kitaptan da veya T Y T etkili başlangıç kampına yani katılacağımız esas kitap, yani etkili matematik kitabından da arkadaşlar bir elli soru çözebilirsiniz. Çözüyorsunuz ve yapamadıklarınızın videosunu izliyorsunuz. Yani bir günümüz bu şekilde geçiyor. Ve ardından arkadaşlar ikinci güne gidiyoruz. Bakın ikinci günde burada bakın yukarıda dersler var. Mesela pazartesi matematik ve Türkçe. Türkçenin de paragraf kısmıymış derslerimiz. Mesela salı günü fizik ve Türkçe var. Çarşamba günü matematik ve tarih var. Bakın arkadaşlar burada görüyorsunuz. Perşembe, bak Perşembenin yukarısında matematik, kimya. Matematik, Türkçe paragraf var yine arkadaşlar cuma günü. Sonra haftanın pekiştirme günü diye arkadaşlar gelmiş. Bu tabii fizik, kimya, biyoloji, tarih ve coğrafyanın olduğu kısım bir program. Eğer hocam ben bunları değil de matematik ve Türkçe'ye yönlenmek istiyorum diyorsan da e, ikinci programı e, uygulayabilirsin. O da sadece matematik ve Türkçenin olduğu bir program. Arkadaşlar burada size bir dinlenme günü vermişiz bakın pazar günü. Diyor ki bugünü kendine ayır. İlk iyi vakit geçirmeye çalış. Bugün de ne yapacağını haftanın başında belli olsun.
Ve dinlenme gününün motivasyonu ile haftayı tamamla. Akşam değerlendirme, sohbet canlı yayınına gelmeyi unutma demişiz. Yani arkadaşlar şunu diyoruz. Burada hafta boyunca hani yapacağın arkadaşlarınla mı gezeceksin, bir yere mi gideceksin? Bunu haftanın başında belirt ve de ki ben bu çalışmamın, bu disiplinimin karşılığı olarak pazar günü kendime böyle bir vakit ayırdım. Veya şöyle bir şey yaptım veya oyun oynadım. Artık artık senin sevdiğin şey neyse bunların hepsini e, sen haftanın başında planlayıp yazabilirsin. Bakın arkadaşlar bu ilk haftanın sonunda T Y T iki bin yirmi iki ve A Y T iki bin yirmi iki değerlendirme yayınları da e, olacak. Bunlara da mutlaka bakınız. Bir de arkadaşlar şu genel ilkeleri hatırlatayım sizlere. Burada arkadaşlar bazı genel ilkelerimiz var e, bu program için. Diyor ki YouTube videosunun soru çözümü kısmında sorulara hoca çözmeden önce gidiş yolu ile ilgili ön yorum yapman konuyu kavramanı kolaylaştıracaktır. İkincisi, YouTube'da yüklediğim videolarda soru çözüm kısmında önce videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışıp ardından başlatarak çözüm doğru mu diye bakmalısın. Yani durdur başlat tekniği dediğim şey bu arkadaşlar. Üçüncüsü, çözülemeyen veya boş bırakılan hiçbir soru video çözümü izlemeden veya gerekli notlar alınmadan geçilmeyecek. Arkadaşlar bu hayati bir önem taşıyor. Neden? Bence eğer bir ders çalışma sistematiği oluşturmak istiyorsan öncelikle sınavın yılının Ocak ayına, Şubat ayına gelene kadar şunu yapman gerekiyor. Neyi bilmediğini iyi bilebilmen gerekiyor. Bu çok önemli. Mesela Şubat ayında neyi bilmediğini bilen kazanıyor ve son ana kadar bu motivasyonunu koruyabilen kazanıyor. O yüzden de sen mutlaka ve mutlaka soru çözerken bunu seviye tespit mantığıyla çözmemelisin. Sen ne yapıyorsun? Geliyorsun, hiç cevaplara bakmamışsın. Soruların e, anlatımına bakmamışsın. Hiçbirine bakmamışsın. Diyorsun ki ben böyle bir sınava girsem on sorudan yedisini yaparım. E tamam da bu senin seviyeni tespit ediyor. Biz seviye tespit etmek istemiyoruz. Diğer üçünde neleri yapamıyorsun? Bunu görmek istiyoruz. O yüzden de mutlaka mutlaka video çözümlerini izlemen gerekiyor bu soruların ve bunlarla ilgili gerekli notları alman gerekiyor. Tüm program esas olarak bunun üzerine kurulu. Bunu söylemek istiyorum. Devam edelim. Çözülen paragraf soruları on soruluk e, testler halinde çözülmesi gerekiyor diyor. Evet arkadaşlar on, on, on. Bir süre sonra bunda zaman tutturmaya başlayacağım arkadaşlar. on soruda kaç dakikada çözüyorsunuz diye. on, on, on. on çöz, ver beş dakika ara. on çöz, ver beş dakika ara. on çöz, ver beş dakika ara. Ve yavaş yavaş ilk haftadan sonra yavaş yavaş gözün sürede olsun. Gözün sürede olmaya başlasın. İlk hafta bir alıştırma haftası. O yüzden o kadar kritik değil. Şimdi yeni yeni öğreneceksin. Devam ediyoruz. Bu kamp süresince girdiğin T Y T denemelerinin sonuçlarını saklamalısın. Bu sonuçlar bize nereden başlayıp nereye geldiğini gösterecek ve başarının en büyük kanıtı olacak diyor. Önemli arkadaşlar. Bence insan bundan motive olur. Örnek veriyorum, yılbaşı geldiği zaman Aralık ayının sonunda bir bakar, vay der be, ilk denememde yirmi net yapmışım. Şimdi yapıyorum yetmiş net. Vay be, neydi ki ne olduk be kardeşim gibi arkadaşlar kendini motive edecek bir yan bulur. O yüzden ilk deneme sonuçlarınızı saklamalısınız. Denemelerin olduğu günlerde diğer haftalarda e, yatıyor. Önerilen YouTube kanalları var arkadaşlar. Fizik, kimya, biyoloji, Türkçe, tarih, coğrafya ve geometriden önerilen e, YouTube kanalları var. Buradan da programınızda dahil olan kısımları izleyip arkadaşlar e, oradan da çözümler yapabilirsiniz. Devam etmiş arkadaşlar ikinci haftada her haftanın planı farklı. Bakın arkadaşlar bu, bu haftada diyor ki yeni nesil sorulara iyiden iyi ısınmaya başlıyoruz diyor. Ee, bunun dışında bakalım arkadaşlar. Mesela üçüncü haftada ne diyor arkadaşlar? Bu hafta ilk defa T Y T denemesi yapıyoruz. T Y T denememiz var arkadaşlar. T Y T denememiz var. T Y T denemesi yapıyoruz. Ne zaman yapıyormuşuz? Bakın arkadaşlar cumartesi günü burada üçüncü hafta saat on on beşte sınavla aynı saatte T Y T denemesine başlıyorsun. Mesela. Onun dışında hemen gelelim. Bakın arkadaşlar haftalık tekrar yayınları olacak. Mesela üçüncü haftanın tekrar yayını var. Ben üçüncü haftada neleri, ne, neleri anlatacakmışım? Çarpanlara ayırma, EBOB EKOK, rasyonel sayılar, ondalık sayılar, üslü sayılar ve üçüncü hafta tekrar video çözümler yapacağım. Yani bolca üçüncü haftayı tekrar eden sorular çözeceğim. Ve siz de bu yayınlara katılarak tüm haftayı bir tur daha tekrar etmiş olacaksınız. Yani sürekli bir checkpoint'imizi arkadaşlar burada devam ettireceğiz programda. Hemen arkadaşlar bakalım diğer haftanın programlarından da birkaç şey okuyayım. Eee Deneme sınavında şimdiye kadar çalıştığın konularda yanlışlarım varsa bu hafta içerisinde bu konuları tekrar gözden geçirmesin diyor. Yani deneme sınavı yaptık. Şimdiye kadar bazı konuları çalışmıştık. Bunlarla ilgili bazı veriler oldu. Mesela örnek veriyorum, sayı basamakları çalıştın ve sayı basamakları sorusunu yapamadın. O zaman diyeceksin ki hmm, benim buna bir daha bakmam gerekiyor. Yani dördüncü hafta planını üçüncü haftaki denemeyi iyi bir şekilde değerlendirmek. Ee, aynı motivasyona devam diye uyarmışım burada arkadaşlar sizleri. Beşinci haftada ne demişiz? Bu hafta problemlere giriş yapıyoruz. Önemli bir şey arkadaşlar. En kritik ve enerji konu olan problemleri bu hafta başlıyoruz. on iki soru çıkıyor. Kemerleri bağla çünkü artık iki tekrar günün var. Cuma ve cumartesi günü haftalık tekrar soru çözümlerini yükleyeceğim. Arkadaşlar problemler bolca soru çözmemiz gereken bir yer olduğu için haftanın iki günü soru çözümü koymuşum mesela. Hemen kemerleri bağlayıp beşinci hafta biraz daha gaza basıyoruz. Geliyoruz arkadaşlar altıncı haftaya. Diyor ki çoğu attı, çoğu gitti, azı kaldı. Bu programı uygulamış olmanın faydalarını sene içinde çok hissedeceksin diyor. Evet arkadaşlar, çözüş yöntemini hocadan hocaya çok fark gösterdiği bir konudasın. Yaşar Hoca Metmen'in soru çözme tarzına, hızına ve yöntemine odaklan, seni çok ilerletecektir diyor. Arkadaşlar birebir kopyalamalısınız. Birebir. Çünkü ben her yıl sınava giren bir hocayım ve her yıl sınava girdiğimde her yıl matematikleri fullemek üzerine bir mantık geliştiriyorum. Ve sınav anında çok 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 zor soru çıksa bile bunu çözmek üzerine kafam çalışıyor. O yüzden de benim yöntemim böyle kimyada vardır. İmbikten süzülmüş gibi en saf, en temiz, tüm dış etkenlerden e, ayrık bir e, sistemi var. O yüzden de siz bu yöntemi aynen kopyalamalısınız. Özellikle problemler için söylüyorum arkadaşlar. Burada bunu da uyarmışım. yedinci haftada diyoruz ki altıncı haftada yine deneme varmış arkadaşlar. Ne demiş burada? Sınavda en zor soruların geldiği problemler türündeyiz. Ha gayret titiz bir şekilde çalışmaya devam demişiz arkadaşlar.
E, deneme sınavını yine söylemişim. Yine tekrar etmem gerekiyor diye arkadaşlar. sekizinci haftada da demişiz ki sizlerden talep, gel- talep gelirse bomba gibi A Y T kampına başlayabiliriz. Geri dönüşlerinizi bekliyorum de, demişiz ve nereden başlayıp nereye geldiğimizi görmek için bu hafta T Y T sınavı yapacağız. Yani son hafta sekizinci haftanın sonunda T Y T sınavı yapacağız ve bu T Y T sınavında netlerimizin ne kadar arttığını, ne kadar yorum gücünün ilerlediğini göreceğiz demişiz arkadaşlar. Şimdi amacım şu, programı nasıl okumanız gerektiğini size anlatmaya çalıştım. Yani günler, o günler çalışacak dersler, hangi videoların yükleneceği, sabah öğle, sabah gündüz, akşam programının nasıl uygulanacağını, genel ilkeler neler, bunları okumak, aynı zamanda haftanın hedeflerini düzenli olarak takip etmek, denemelere ve akşamki canlı yayınlara katılmak, haftalık tekrarlar. O yüzden arkadaşlar bu sebeple iddialıyım. Bu sebeple YouTube'da gelmiş geçmiş en detaylı programı hazırladığımı düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu programı uygulayan bir kişinin çok ciddi anlamda yol alacağını düşünüyorum. O yüzden de programı okuma şekliniz bu mantıkla olmalı. Ve siz de arkadaşlar on birinci sınıfından on ikiye gezerken, geçerken bu yazı bu şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Bu kampta on üç Haziran itibariyle görüşmek üzere. Eğer matematiğiniz çok sıfırsa da son olarak bunu söyleyeyim. Matematiğim sıfır kampı var. altı videodan oluşacak. Bu kampa da e, katılıp öncelikle dört işlem yeteneğinizi, kesirler ve denklemlerin temel bilgilerini bilip kampa gelirseniz sizin için çok faydalı olacaktır arkadaşlar. O zaman T Y T etkili başlangıç kampında görüşmek üzere.